Buranın en çok hasta olduğum yaban hayatı. Niye yaban hayatı? Ördeği var, kara meke var. Soyu tükenmiş bazı turnalar gelip geçiyor burada. Dinleniyorlar 2 gün, 3 gün. Tabii burada tilkimiz var. Tilkilere alıştırmışız ya. Tilki gelip benim önümden ekmek alıyor. Kurt var. Kurtlar geliyor, elimizden ekmek alıyorlar. Ayı var.
Mesela teknoloji çağında yaşıyoruz. Öyle olmuş ki insanlar artık şu bilgisayarlı, şu telefonların ucuna kapanmışlar, kafalarını kaldırıp çevrelerine bakamıyorlar. Hayvan evinde besliyor. Diyor ki ben doğayı seviyorum. Arkadaş sen doğayı seviyorsan al eline bir poşet, çık doğadaki plastikleri topla kardeşim. Tamam o hayvanı da besle, o plastiği de topla. Eğer doğayı seviyorsansa doğaya hizmet et ki doğa da sana versin. Biz onu yapıyoruz. Avcılık yaparken aynı zamanda korumacılık da yapıyoruz. Buradaki bitkiyi, buradaki hayvanları, buradaki balığı avlarken bile nazik davranıyoruz onlara.